Buyurmayın canım.
Çok merak ettim Şükürcüğüm. Yani sormadan edemeyeceğim. Suratın sirkeyi kaçtan satıyor?
Suratımın sirkesinin senden bir ilgisi yok canım.
Sen onun kusuruna bakma Şükürcüğüm. Patavatsız patavatsız konuşur o.
Ayrıca herkes her dakika gülecek diye bir kural yok.
Yataktan uyandırılıp buraya postalandık. Mevzuya uyanamadık. Keyifsizliğimiz ondan yani canım.
Remzi Bey gelirdi her sabah. İşi falan mı çıktı?
Yok iş yok, abim evde.
Ay, hasta mı yoksa?
Yok, turp gibi.
Gerçekten de çok dinç Remzi Bey. Öyle küçük bir üşütmeyle kendini yatağa atan çıtkırımlardan değil. Civa gibi maşallah.
Ama aynı civa Remzi Bey defterdeki hesabı kapatma konusunda hava civa.
Biliyor musun, bazen çok merak ediyorum.
Neyi?
Bu kadar iftirayı ağzının hangi kısmında kuruttuğunu.
Şimdi bunun neresi kuru iftira be? Remzi Bey'in hesabı tam gününde ödediğine şahit olduğum gün dişlerimden birini törenle kıracağım.
Ödeme gününü geçirmemeye özen gösteririz. Oldu.
Ödemeye özen gösterseniz daha şık olmaz mı Şükürcüğüm?
Zerrin abla, eğer sen onun kusuruna bakma Şükürcüm diye araya girmeyeceksen bir iki ağır lafım var. Onu sarf edeyim arkadaşa.
Sen onun kusuruna bakma Şükürcüğüm.
Hı, ebeveynine dua et.
Ben ne dua edeceğim? Sen dua et.
Ne diye?
Medyatik olayım diye.
Şöhret için daha erken oğlum. Daha zamanı var.
Ne zaman oğlum? İstanbul'un fethinden beri o pavyonda şarkı söylüyorsun, hala medyatik olamadın.
Kolay mı oğlum öyle hemen medyatik olmak?
Tabii kolay oğlum, senden küçükleri oluyor.
Bak, bak lafını bil de konuş bak. Dua et, defterde hesabımız kabarık.
Ah Şükürcüğüm. Sana bir şey sormayı unuttum.
Hı.
Remzi Bey reçeli beğendi mi acaba?
Remzi abim reçele bayıldı.
Beleş reçeli babam da beğenir.
Hiç de beğenmezdi. Özene bezene hazırlardım, bir lokma yerdi rahmetli. Yani şöyle iştahla yediğini, eline sağlık hanım dediğini hiç duymadım.
Ama Remzi Bey yemiş anne.
Remzi abim çilek reçeline bayılır. Çilek reçeli bir, kabak tatlısı iki. Kabak tatlısını da çok sever. Önüne tabak tabak koy kabak, 2 dakikada siler süpürür. O derece sever kabak tatlısını. Ben alayım canım. Yaz canım.
Kabak tatlısı seviyor demek.
Lan kadına niye yalan söyledin? Sahtekar Şükür. Ben kabak tatlısından hiç hoşlanmam.
Ben hoşlanırım ama.
<laughs> Ulan ne uyanıksın sen ha.
<laughs>
Lan ama iyi yaptın oğlum. Yok buna kalsa bir şey koparacağı yok bakkaldan.
Beleş kabak deyince başınız göğe erecek sanki. Kadından faydalanmaya kalkmayın, vallahi oyarım hepinizi ha.
Hani gönlün yoktu lan onda?
Hoşlaşmıyorum diye ama hepsi ayak.
Hoşlaşıyor da renk vermiyor.
Hoşlaşır hoşlaşır. Hoşlaşmak suç mu arkadaş? Ne bağırıyorsun lan?
Benim oğlum. Ay dükkana göz kulak ol, ben birazdan gelirim.
Pazara doğru bir gidesin mi tuttu anneciğim?
Aman ne pazarı?
E semt pazarı, rastlantı işte. Bugün de semtimize pazar kuruluyor.
Ay pazarda ne işin var çocuğum?
E nedeni kabak gibi ortada anne.
Aa, gevezeliği bırak Allah aşkına dediğim yap, hadi Allah'a ısmarladık.
Bu kabak başımıza patlamaz inşallah.
Remzi Bey! Remzi Bey! Remzi Bey! Remzi Bey! Ay Remzi Bey! Merhaba Şükür.
Merhaba.
Ay ne kadar güzel böyle karşılaşmamız.
Ya ne tesadüf değil mi böyle aniden karşılaşmamız?
Evet.
İstersen Remzi abi ben gideyim, sen arkadan gel.
Dur lan durduğun yerde şimdi beraber gideriz.
Yani sadece karşılaşmamız tesadüf değil, aynı şeylerden hoşlanmamız da çok güzel bir tesadüf.
Pardon anlayamadım, neden hoşlanıyorsunuz?
Ben hiç anlamadım.
Damak.
Gene anlamadım.
Damak, damak. Bakın torbadan ne çıktı? Kabak çıktı.
Kabak çıktıysa götürüp değiştirin.
Efendim?
Yok yok bir şey. <laughs> Espri yaptı aklı sıra.
Kabak tatlısına bayılırım ben.
Aa,
Siz de bayılıyormuşsunuz Remzi Bey.
bayılırım. Bayılmak üzereyim hatta.
Ben de kaç zamandır pişireyim pişireyim diyorum. Kısmet bugüneymiş.
Ya kısmet.
Kocaman kabak değil mi Remzi Bey? Size de yeter, bize de yeter.
Bizi düşünmeyin Zerrin Hanım.
Olur mu canım? Komşuyuz şunun şurasında. Hem ne demişler?
Yerde de bulsan sayacaksın.
Hayır. Komşu da pişer, size de düşer. Beğenirseniz sık sık yaparım.
Hiç beğenir miyim?
Efendim?
Ağzım sürçtü. Hiç beğenmez miyim?
Ah, siz yeter ki beğenin Remzi Bey. Ben size neler neler neler.
Tamam Zerrin Hanım tamam. Biz sizi ayakta tutmayalım.
Olsun.
Yok biz işe geç kalıyoruz da.
Ha.
Hadi görüşürüz. İyi günler.
Tabii tabii. İyi günler.
Cevizli olsun, cevizli olsun.
İyi günler. İyi günler.
Peki Şükrücüğüm. İyi günler.
Düğüm düğüm.